Merhaba sevgili veliler ve sevgili öğrenciler, hoş geldiniz. Artık sömestr tatiline girmeden önceki son derslerimizi işliyoruz. İyice bu konuları öğrenelim ki tatile şöyle rahatça konuları iyice pekiştirmiş olarak girelim. Bugün sizlerle birlikte temizlik ve sağlığımız için çalışanları öğreneceğiz arkadaşlar. Bizler her zaman, her koşulda çok güzel besleniyoruz ya da hasta olduğumuz zaman doktora gidiyoruz. İşte burada insanlar bizler için, bizler çok daha iyi olalım diye çok fazla insan çalışıyor. Onlara da buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Öğretmenimiz bu konuyla ilgili sizlere harika bir video hazırladı. Videoya ben sizi gönderiyorum. Dersinizi güzelce dinleyin. Dönüşlerini ödevlendirmek için sizleri burada bekliyor olacağım.
Tonguç Beyciğimiz, ne yapıyorsun sen yahu burada? Çikolataları yemiş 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 yemiş. Sonra ne oldu Tonguç Bey? Oo, ağzımıza da bulaştırmış, çöplerini de burada yere atmış. Aa, Tonguç Bey, bizler sevgili 2. sınıflara ne yapıyoruz? Güzel mi güzel örnek oluyoruz. Aman Tonguç Beyciğimiz, biz aslında size yanlıştan doğruyu gösteriyoruz sürekli. Tonguç Beyciğimiz biraz komik, biraz espritüel, biraz şakayı çok seviyor. Ama siz ona bakmayın. Aslında bu çöpler nereye gidecek? Çöp kutusuna gidecek. Bu kadar da çok fazla çikolata yemeyeceğiz değil mi sevgili Tonguç Bey? Temizliğimiz ve hem de sağlığımız için gerçekten ne? Bu konu çok önemli diyoruz ve hemen bizler bugün ne öğrenecekmişiz ona bir bakalım. Hadi bakalım Tonguç Bey, anlat bize ne öğreneceğiz, ne öğreneceğiz? Temizlik ve hijyen kurallarını cepte, sağlığımız için çalışanlar cepte. Bu iki konuyu güzelce öğreneceğiz. Sonrasında da dersimizi bitireceğiz diyoruz ama daha yeni başladık. Hadi bakalım neler neler gösterecekmiş Tonguç Beyciğimiz bize. Merakla bekliyoruz. Oo, Tonguç Bey açmış kollarını bize, ne yapıyor? Güzel mi güzel bir şeyler anlatıyor. Hadi bakalım. Sağlığımıza zarar verecek ortamlardan korunmak için ne yapacağız diyoruz. Temizlik kurallarına ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Çünkü bu kurallar bizi vücudumuza girmemesi gereken o kötü mikroplardan koruyorlar değil mi? Yani eğer bizler ellerimizi gerçekten temiz tutarsak ne olacak? Vücuduma o kötü mikroplar girmeyecek. Dolayısıyla beni hasta etmeyecek. Neden ilk olarak el örneğini verdik? Çünkü her yere biz ne yapıyoruz? Kalemi alıyoruz. Bir şeyler anlatırken beden dilimizi kullanıyoruz. Şunu elliyoruz. Dolayısıyla her yere aslında ilk olarak elimizle dokunuyoruz. Dolayısıyla ne olacak? Elimiz çok fazla mikrop kapacak. Elimi yüzüme götürüyorum, ağzıma yemek götürüyorum, kaşık, çatal, bıçak tutuyorum değil mi? Dolayısıyla çok fazla mikrobu ağzımıza taşımış oluyoruz ellerle. İlk olarak ellerimizi çok ama çok temiz tutmalıyız diyoruz ve hemen nereye gidiyoruz?
Özellikle neler ya da nerelerde, daha doğrusu neler, bu nerelerdeki neler temizlik kurallarına dikkat edeceğiz. Yani o bölgelerde neler neler var ki biz o bölgelerde nasıl ama nasıl dikkat edecek. Şimdi ilk olarak ortak kullanım alanları. Çünkü oraları herkes kullandığı için, çok fazla girip çıkan insan sayısı olduğu için mikroplar daha fazla olacak değil mi? Yani ortak kullanım alanlarından ilk olarak AVM. Şimdi kış ayı olduğu için özellikle dışarıda çok gezmek yerine Türkiye'nin genel olarak nerelerde? AVM'lerde. Dolayısıyla AVM tuvaleti, AVM oyuncakları, AVM mağazaları, AVM kapıları. Dolayısıyla ne oluyor? Biraz mikrop kaynağı oluyorlar. Oralara girdiğimizde mutlaka ama mutlaka ne yapacağız? Ellerimizi yıkayacağız. Tuvaletini kullanıyorsak mutlaka her yerde sabun vardır. Sabunu güzelce sıkacağız. Ellerimizi güzelce yıkayacağız. Sonra güzelce kurulayıp hemen ne yapacağız onları? Çöp kutusuna atacağız değil mi? Çok da hatta bir yer ellememeye çalışırsanız daha da eğlenceli ve güzel olur. Sonrasında ne yapacağız AVM dışında park. Parka bir sürü arkadaşımız geliyor değil mi? Buralarda temizlik kuralları o kadar önemli ki sevgili ikinci sınıflar. Çünkü çok fazla salıncak, kaydırak, tahterevalli gibi oyuncakları ellerken aslında ne yapıyoruz? Yine dokunuyoruz. Bu sefer hem elimle değil hem de vücudumla değil mi? Kıyafetlerim de değiyor onlara. Dolayısıyla hem el hem vücut hem de kıyafet temizliğime parka gittiğime çok önem vereceğim. Hatta evimize geldiğimizde mutlaka annemiz bizi ne yapıyordur? Temiz kıyafetler giydiriyordur. Hatta çok terlemişsek duş da aldırıyordur. Dolayısıyla beden ve el temizliğini mutlaka parklarda ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Örneğin hastane değil mi? Hasta olduğumuzda ne yapıyoruz? Hastaneye gidiyoruz. Hastane hatta biraz böyle kötü kokar deriz. Aslında onlar steril ortamlar. Yani çok fazla böyle değişik maddelerle yıkandığı için orada çok az mikrop vardır diyebiliriz. Ama herkes hasta olduğu için hastaneye gidenler değil mi? Dolayısıyla mikropları taşıyorlar. Her ne kadar hastane çok fazla temizlense de oraya gelen kişiler hasta olduğu için mikropları hemen dışarıdan ne yapıyorlar? İçeri getiriyorlar. Dolayısıyla maskemizi takabiliriz. Hastaneye gidersen temizliğimize dikkat edebiliriz. Ellerimizi yıkayabiliriz. Çok fazla bir yerlere girmemeliyiz. Eve geldiğimizde mutlaka kıyafetlerimizi değiştirmeliyiz değil mi? AVM, park ve hastane 3 tane verdik. Hatta sizlerle daha fazla örnekler verebilirsiniz. Hatta 1, 2, sıradaki 3 örneği de siz verin bakalım. Gerçekten ne yapalım merak ediyoruz. Sizler hangi örnekleri vereceksiniz diyoruz ve hemen ne yapıyoruz? Aferin soru. Yani aferin kazanmaya gidiyoruz. Aşağıdaki cümleleri uygun ifadelerle tamamlayalım diyor. Hapşırırken ve öksürürken ne yapacağız? <laughs> Ya da hapşı derken ne yapacağız? Hemen şöyle kolumuzu getirdik ağzımıza. Şu elimizde değil. Çünkü yine elimizde bütün mikropları bulaştırıyoruz. Ama şu kolumuzun şu kısmını hemen şöyle gösterelim. Kolumuzun şu kısmını ne yapıyoruz? Çok fazla aslında bir yerde kullanmıyoruz. Dolayısıyla hapşı, hapşırırken şu iç kısma hapşırmak daha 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 iyi olacak değil mi? Hapşırırken ve öksürürken ağzımızı Kapatmalıyız. Nasıl kapatacağız? Hemen hapşı diye dirseğimizi mutlaka kapatacağız. Ellerimizi bol bol yıkamalıyız. Harikasınız. Çöplerimizi çöp kutusuna, özellikle sevgili ikinci sınıflar, sizler bu konuya çok ama çok ama çok hassassınız biliyoruz. Okulda, evde, teneffüslerde, bahçelerde mutlaka yediğiniz yemek çöplerini ya da herhangi bir çikolata çöplerini, abur cubur çöplerinizi ya da kalem çöplerinizi sıranın altına ya da sıranın kenarına değil mutlaka gidip çöpte boşaltıyorsunuz ve bu aslında eşya temizliğine çok fazla dikkat ettiğinizi biliyoruz. Ama bizler yine de ufak ufak hatırlatmalar yapıyoruz ki konumuz daha da böyle eğlenceli olsun diye. Aa, hatta burada varmış yahu cevapları. Biz kendimiz aslında ne yapıyoruz? Yapmaya çalışıyoruz. Neyse, peçeteyle de yapabiliriz. Su ve sabunla da çöp kutusuna yazdık zaten. Yanımızda mutlaka ne taşımalıyız? Mendil taşımalıyız değil mi? Hızlıca aslında ne yapacağız? Öksürürken, hapşırırken, tıksırırken mendille kapatabiliriz. Sonrasında zaten onlar tek kullanımlık mendiller oluyor. Hemen ne yapıyoruz onları sonra? Çöpe atıyoruz diyoruz. Aferinli sorunu hemen aferin de alalım. Nasıl aldık? 3 tane yıldızla aferinimizi aldık diyoruz. Ve dikkat, bilgi geliyor. Hadi bakalım gelsin bilgilerimiz. Mikropların en çok bulunduğu yerler tuvaletlerdir. Bunları biliyor muydunuz? Dolayısıyla ne olacak? Bu tuvaletlerde, özellikle ortak kullanım alanlarında ya da evimizde ya da okulumuzda, hatta okulda bir ortak kullanım alanı değil mi? Kantin, yemekhane, tuvaletler, konferans salonları. Dolayısıyla buradaki mikroplara çok dikkat edeceğiz. Özellikle şık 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 ne yapıyor hemen? Sifonu çekiyor Tonguç Beyciğimiz ve ilk olarak ilk temizliğimize başlıyoruz sifonu çekerek. Sonrasında hemen gidip ne yapıyor Tonguç Beyciğimiz? Ellerini güzelce ne yapmış? Aynı bizim gibi şöyle <laughs> sıvamış. Harikasınız. Ne yapacağız şimdi? Bol bol güzelce ellerimizi yıkayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Biliyoruz yine biliyorsunuz ama sevgili ikinci sınıflar, şöyle güzelce şöyle eğlenceli bir canlandırma yaparsak dersi ne yaparız? Daha eğlenceli hale getiririz. Hadi bakalım açılsın eller. Açtık. Öncelikle ne yapalım? Bir hemen sabun alalım. Şık şık şık. Güzelce sabunumuzu aldık. Su şu an açık değil. Güzelce ne yapıyoruz? Bunu köpürtüyoruz. Hatta biraz köpürmesi için azıcık suyu açalım. Azıcık elimize su alalım. Sonrasında tekrar kapatalım ve ne yapıyoruz? Ellerimizi yıkıyoruz. Parmak aralarımızı, parmaklarımızı oh güzelce köpürtüyoruz. Tırnaklarımızın arasını, avuçlarımızı, özellikle şu baş parmağımızı yaptık ve hemen suyu açıyoruz. Güzelce duruluyoruz. Oh, elimizde sıkalım şöyle. Suyu kapattık. 2 tane şöyle maksimum peçete aldık. Güzelce kuruladık ve ne yaptık?
Hemen ne yaptık? Çöpe attık sevgili 2. sınıflar. Özellikle lütfen ama lütfen çöp kullanımına çok dikkat edelim. Neden? Buralarda çok fazla mikropların bulunduğu yerler. Neden? Çünkü elimizden aslında çıkan kiri ne yapıyoruz hep? Bu çöp kutusuna dolduruyoruz. Dolayısıyla aman dışına atmayalım. Hatta şöyle kapağını açarken bile şu kısmın özellikle ne yapabiliriz? Belki peçete yardımıyla tutup kapatabiliriz tekrar ki daha sağlıklı, daha temiz, daha güzel ve daha düzenli olmuş oluruz diyoruz ve hemen ne yapacağız? Yıldızlı soru değil mi? Biraz tekrar edelim sorularımızı. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanları işaretleyelim. Hadi bakalım yardım edelim Tonguç Beyciğimize. AVM'ler ortak kullanım alanlarıdır. Kesinlikle doğru. Sinemada çöplerimizi yere atabiliriz. Hayır, oralarda ortak kullanım alanları. Dolayısıyla benden sonra ya da bizden sonra değil mi? Oraları temiz görmek isteyen arkadaşlarımız olacak. Orada mısır yersek biz oradaki koltuklara atarsak bir sonraki arkadaşımız oraya geldiğinde midesi bulanmaz mı? Ya da oturmak istemez değil mi? Sonuçta o koltuğa para verip alıyoruz. Dolayısıyla orayı temiz görmek zorundayız, tamam. Oradaki sinemada çalışanlar da var. Oraları temizliyorlar ama lütfen ama lütfen temizlik kurallarımıza dikkat edelim. Toplu taşıma araçlarında tutma yerleri her zaman temizdir. Hayır, otobüsler de değil mi? Ortak kullanım alanları. Dolayısıyla oradaki tutma yerlerini mutlaka ne yapıyor? Bir sürü, hatta bir sürü değil, yüzlerce, binlerce insan dokunuyor. Dolayısıyla oraları tutunurken de dikkat edelim. Mecbur tutunacağız değil mi? Ama indiğimizde ıslak mendili ya da evimize gittiğimizde mutlaka ellerimizi hemen yıkayalım. Okuldaki tuvaletleri temiz bırakmalıyız. Kesinlikle doğru. Buralar ortak kullanım alanları dedik. Ellerimizi suyla yıkamamız yeterlidir. Hayır, mutlaka sabunla. Su sadece aslında elimizi ıslatmaya yarayan bir şey olur. Ne yapacağız? Sabun yapacağız ki sabunla özellikle o mikropları öldüreceğiz. Çünkü yüzeysel olarak mikroplar elimize yapışıyor. Onları ancak ve ancak sabunla sadece çıkartabiliriz. Su tek başına asla ama asla yeterli değil diyoruz. Tuvaletten çıkarken mutlaka ne yapacağız? Sifonu çekeceğiz. İlk aslında temizlik sifonu çekmekle başlıyor. Sonrasında ellerimizi yıkamamız, sonrasında çöp kutusuna peçete ya da herhangi bir mendili atmakla da devam ediyor diyelim. Harikasın Tonguç Beyciğimiz. Bu yıldızlı sorular için sana teşekkür ediyoruz. Hemen yıldızımızı ne yapalım? Alalım yahu diyoruz. Hadi bakalım. Tonguç'u temizleyelim. Eyvah! Tonguç Bey hem sinirli birazdan da ayağa kalktığında hem de üzgün olacak değil mi? Boş boşuna yanlışlıkla hatta belki de biraz çamura düşmüş. Üstü başı pislenmiş. Üzülecek. Nasıl gidecek eve? Hadi şimdi eve geldiğini düşünelim ve onu temizlemeye başlayalım. İlk olarak ayakkabısını çıkardı. İçeri girdi. Kıyafetlerini hemen ne yapacak? Çıkartacak. Hemen sonra ilk olarak kıyafetlerini çıkart diyelim Tonguç. Kıyafetlerini hatta kirli sepetine ne yapsın? Atsın. Kirli sepetine At. Sonrasında güzelce bir duş al, değil mi? Temizlen. Sonrasında ne yapsın? Belki bir vitamin de alabilir. Çamura düştü. Vitamin alabilirsin diyoruz. Çamura düştüğü için alabilirsin diyelim. Hatta gülücük atalım. Biraz bol bol ne yaptı aslında? Mikroplara maruz kaldı. Vitamini sadece aslında ilaç olarak düşünmeyin. Meyve sebze tüketerek onları ne yapacak aslında? Vücudundan çıkartacak ve güzel bir şekilde hem temizlenmiş hem de bol bol vitamini alarak ne yapmış olacak? Hastalıklara karşı kendisini korumuş olacak diyoruz. Hadi bakalım Tonguç Beyciğimizi temizledik. Dikkat, bilgi geliyor. Yaşasın. Bilgileri çok severiz çünkü. Ortak kullanım alanlarındaki bazı kirlilik ve çöpler bulaşıcı hastalıklara neden olabilmektedir. Boşuna demiyoruz değil mi? Bir sürü çöp kutusuna çöplerimizi attık. Sonrasında ne oldu? Orada bir mikrop yığını oldu. Dolayısıyla çöpleri atarken, hatta çöpleri toplarken ne yapacağız? Çok ama çok dikkatli olacağız ki sonrasında ne olmasın? Mikroplar bizi eyvah öldürmesin. Çöp atık alanları sinek ve benzeri canlıları kendisine çekerek hastalıkların çevreye yayılmasına neden olmaktadır. Kesinlikle doğru. Dolayısıyla çöp olan yerlerde mutlaka dikkatli dolaşacağız. Hapşırırken ya da öksürürken ağzımızı mutlaka kapatmalıyız değil mi? Bir mendil yardımıyla ya da bir şöyle dirseğimiz yardımıyla kendimizi koruyacağız diyoruz sevgili ikinci sınıflar. Ortak kullanım alanlarını herkesin sağlığı için temiz kullanmalıyız. Bu ortak kullanım alanları AVM'ler dedik, otobüsler dedik, hastaneler dedik, okullar dedik, parklar dedik. Envai çeşitli örnek verebilirsiniz. Çünkü dışarı çıktığımız her şey aslında bir ne oluyor? Ortak kullanım alanı oluyor. Hadi bakalım sağlığımız için çalışanlar konusuna son olarak geçelim ve bu konuyu da güzelce öğrenelim. Acaba kimler olur? Sonuç itibariyle sağlığımız için çalışıyorlar değil mi? Yani bizler hasta olduğumuzda ilk olarak nereye gidiyoruz sevgili ikinci sınıflar? Doktor. Peki bu doktor aslında çeşitli olabilir. Aile sağlığı merkezimizdeki o aile doktorumuza gidiyor olabiliriz. Hastanedeki doktorumuza gidiyor olabiliriz. Bir hemşireye gözükebiliriz değil mi? Özellikle daha küçük hastanelerde ya da küçük bölgelerde. Sonrasında eczaneye gidebiliriz. Eczane. Oradan ne yapacağız? Belki buralara gitmiyorsak bir eczaneye gidip böyle böyle çok kendimizi yorgun ve hasta hissediyoruz deyip belki oradan kendimize ait vitaminler alabiliriz. Çok da ilaç çünkü almamalıyız. Çünkü doktorumuz mutlaka ama mutlaka kendimize uygun ilacı yazmalı diyoruz. Hadi bakalım bunu da siz düşünün ve hemen bunları Öğrenmeye gidelim. Sağlığımız için çalışanlar. Aa, söylemediğimiz şeyler de varmış. Bakın neymiş mesela. İlk olarak doktor. Doktoru söyledik. Özellikle bu yaşlarda değil mi? Dişlerimiz çok fazla çıkıyor. Süt dişlerimiz dökülüp yeni yeni böyle güzel dişler geliyor. Dolayısıyla o mutlaka bu dönemde ne yapıyoruz? Diş hekimine gidiyoruz. Hemşire dedik. Hemşire. Aile sağlığı merkezimizdeki ne yapıyoruz? Doktorumuza da doktorumuza da ne yapıyoruz? Gözüküyoruz. Hadi bakalım bunları şimdi tek tek açalım ve güzelce bunların görevlerini öğrenelim diyoruz sevgili ikinci sınıflar. Ne yapacağız şimdi? Hadi bakalım bulmaca ile birlikte kendimizi halledelim. Hasta olduğumuzda ona gider muayene oluruz. Bir. Kimdi bu? Doktor değil mi? Doktor. Doktora yardım eder. İki. Hemşire değil mi? İki şöyle yazılmış ama hemşire. Hadi bakalım neyse. Dişlerimize bakar. Diş hekimi değil mi? Şöyle şuraya da yazalım. Diş hekimi. Bir tane <laughs> balon kaymış ama hiç önemli değil. Önemli olan bizim doğru bir şekilde aslında cevapları söylememiz. İlaçlarımızı alırız. Eczane değil mi? Oradaki çalışana ne diyoruz peki? Eczacı. Hemen o bilgiyi de verelim size. Eczacı. Eczacı nerede bulunur? Eczanede bulunur diyoruz. Pür dikkatle nereye gidiyoruz? Öğrendiklerimiz dedik. Temizlik ve hijyen kurallarını ve sağlığımız için çalışanları öğrendik diyoruz. Hadi bakalım hemen şimdi ne yapıyoruz? En heyecanlı beklediğiniz sayfaya gidiyoruz sevgili ikinci sınıflar. Nedir o? Ta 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 tam. Ödüllü soru. Temizlik ve hijyen kurallarına örnekler verebilir misiniz? Gerçekten çok merak ediyoruz. Bakalım hangi örnekleri vereceksiniz? Sağlığımıza çok dikkat ediyoruz. Özellikle bu videoyu dinledikten sonra bol bol vitaminlerimizi eksik etmeyelim. Yani bol bol sebze ve meyve tüketelim sevgili ikinci sınıflar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay. Hoppa.
Merhaba sevgili veliler ve sevgili öğrenciler. Tekrardan hoş geldiniz. Evet, konuyu eminim çok güzel anladınız. Çünkü zaten burada bizler için çalışanlar, sağlığımız için çalışanlar günlük hayatta da çok fazla karşılaştığımız insanlardır. Kendine tekrardan teşekkürlerimizi iletiyoruz. O zaman konuyu öğrendik, bitti mi? Tabii ki de değil. Sevgili veliler, mutlaka pekiştirmeleri yapmamız gerektiğini de çocuklarımıza hatırlatalım. Şimdi arkadaşlar 0'dan 2'ye tüm dersler kitabımızı alıyoruz. Zaten aşağıdaki linklerden Ocak ayı takvim programınızı indirdiğinizi düşünüyorum artık. Çünkü ocağın sonlarına doğru geldik.
Buradan sayfa 222 ve 223 açıyoruz. Sizler için çok güzel görsellerle birlikte yine kısa bir tekrar ve ardından harika bir şekilde sorular hazırlandı. Bunları çözdükten sonra evet konuyu çok güzel bir şekilde öğrenmiş olacağız. Kalıcı hale getirmiş olacağız. Şimdiden hepinize iyi tatiller diliyorum arkadaşlar. Sömestr'da bol bol dinlenin. Sömestr dönüşü ve yine tekrarlarımızı da yapıyoruz bu arada tatilde de. Dönüşte de hız kesmeden devam ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.